Evet arkadaşlar, öncelikle merhabalar, hoş geldiniz. Konya Karapınar Lavanta Bahçesi'ndeyiz. Alt tarafımızda Acıgöl manzaramız var. Havayı biraz güzel buldum. Bugün böyle çıkalım dedim. İş bitti. Bugün erken bitirdik işi. Durum bu. Video işine de yeni başladım. Kusura bakmayın. Hani yavaş yavaş alışacağız. Hani görmeyen arkadaşlarımız varsa görmek isterim. Çok güzel bir yer aslında. Ee, şöyle ben size göstereyim olmazsa. Gördükçe daha iyi anlayacaksınızdır. Şöyle gidelim. Şurası şöyle bir göstermek istedim. Şöyle lavanta bahçemiz. Şöyle gösteriyorum. Evet, şurada bizim Dominar dört yüzümüz. Güzel bir makine almışım bu arada. Tavsiye ederim. Yani bazı sıkıntısı olduğunu söyleyen arkadaşlar var. Yani çok şükür ben bir sıkıntısını şu ana kadar görmedim, yaşamadım. İnşallah da yaşamam. Diğer arkadaşların da yaşamasını istemem. Ama motordan kimseyi soğutmak istemem. Bir sıkıntı yaşamadım yani açık konuşmak gerekirse. Şöyle devam edelim. Seyir terasımız burası. Evet, şunu da göstermek isterim size. Karşımızda meşhur Karacadağ. Şöyle. İnşallah görüntü size de iyi gelir. İyi görebiliyorsunuzdur. Aşağısı Acıgöl. Gördüğünüz gibi. Şu karşı kısımda şu an gözüküyor mu tam bilmiyorum ama e, Belediye, Karapınar Belediyesi buraya güzel bir kumsallaştırma, güzel bir alan yaptı. Eskiden biraz berbat durumdaydı. Bu sene yenilediler. Yani çok kişi de geldi, bu güzel yapıyı gördü. Sağ olsun belediye iki tane havuz Yaptı Acıgöl'ün içine. İşte çocuk ve yetişkin kısmı olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Yani vatandaşların, Konya Karapınar'da yaşayan vatandaşların burada çok bir alternatifi olmadığı için, deniz vesaire bulunmadığı için bu Acıgöl bulunmaz bir nimet onlar için. Ben İstanbul'dan göç aldım buraya. İşim buralı. Yani İstanbul'dan kaçmak gerekiyordu. Bir şekilde onun fırsatını değerlendirdim. Bir şekilde buraya yerleştik. Biz de Karapınarlı olduk diyelim. Ben aslen Trabzonluyum. İşte gördüğünüz gibi artık buralardayız. İki buçuk yıldır yaklaşık burada yaşıyorum. Buralı olduk diyelim yani. Yani doğduğun yerden ziyade doyduğun yer demişler. Biraz da öyle oldu. Gördüğünüz gibi. Daha güzel inşallah videolar çekmeye çalışacağım sizler için. Şimdilik hepinize teşekkür ediyorum. Daha detaylı bilgiler aldığımda tekrar sizlere anlatmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Tekeriniz hep düz bassın. Allah'a emanet olun.